Merhabalar. Bugün size runner yaptım. Runner'ın kenarlarını göstereceğim. Kenar bordürü yapmayı göstereceğim. Size çok basit bir bordür göstereceğim. Şimdi ben köşe yaptım ve makineye çektim kenarları. Yaptığım köşelerin kenarlarını çektim. Şimdi makine dikişinden bir tanesini bırakıp bir tanesinin içinden, yani daha önce yaptığım dikişin içinden ipimi şöyle geçiriyorum ve çok çekmiyorum. Bakın bir tane bıraktım, diğerinin içinden. Yani bir tersten bir yüzden şöyle. Çok kolay bir bordür çalışması. Zaten bu makine dikişini yapıyorsunuz. Hem kenarları boş kalmamış oluyor işinizin, hem de size basit bir şekilde yapılan yeri şöyle görebilirsiniz. Eğer dilerseniz şu makine dikişi işlemini farklı bir iple yapıp bu üzerine de farklı bir iple geçerseniz, hani iki renk iple, mesela kahverengiyle makine dikişini geçip yeşille de, yeşil iple de aynı bu işlemi yapınca da iki renk farklı bir bordürünüz olur. Ama ben böyle daha sade ve kibar olsun istedim. Ama bu arada köşe dikişinizi dikerken kaliteli bir iplik kullanın ki hani bu işlemi yaparken ipler elinizde kalmasın. Sağlam bir iplikle bu işi yaparsanız daha sizin için iyi olur. Bu benim devam ettiğim bir runner'ım. Sizin görmeniz için basit bir bordür işlemi yaptım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.